Ha, iyi bak. Sen burada mıydın? Gitmeden yakaladım, iyi oldu.
Hayrola dadıcığım, bir şey mi vardı?
Şuraya birkaç şey yazmanı isteyeceğim de evladım.
Ne için?
Çarşıya alışverişe çıkacağım da.
Ha, gerek yok ki dadıcığım.
Heh. Niye?
Öğleye sana yetecek kadar yiyecek var dolapta.
Evladım ben öyle düşünmüyorum ki akşamı düşünüyorum.
Ve akşam da çocuklar yok zaten. İnci ile Doğan operaya davetli. Lütfi ile Piraye yer ayırmışlar operada.
Canım olsun. Sizin bugün doğum gününüz değil mi hanımefendi? Ha?
Evet ama özel bir şey yapmaya gerek yok ki.
Ha?
Ben dışarıdan hazır alıp getireceğim her şeyi.
Sen getirken evladım. Ayol şuraya iki satır bir şey yazmaya üşeniyor musun?
Bak şimdi niye üşenecekmişim? Gerek yok diyorum dadıcığım. Ay geç kaldım zaten.
Aşk olsun sana letafet. Ay, letafet değil, ne var? Ha işte gör bak dadının halini, unutuyorum her şeyi. İçimden geldi sana bir tatlı yapayım dedim, kırıyorsun beni.
Canım seni kırar mıyım hiç? Ben senin yorulmanı istemiyorum.
Ben yorulmuyorum evladım. Aksine hiçbir iş yapmadan oturduğum zaman daha kötü oluyor. Eski günlere dönüyorum. O zaman büsbütün fena oluyorum. Ha, yazacak mısın?
Tabii ver bakalım.
Evet.
Ver canım. Ver. Söyle ne istiyorsun?
Önce şey istiyorum.
Söyle ne?
Hani ne o beyaz toz gibi bir şey?
Toz şeker, toz şeker.
Toz şeker de var ama önce başka şey söyleyeceğim.
Toz şeker.
Hani böyle beyaz dökülüyor pudra gibi.
Ay yok, hamur filan açarlar.
Un.
Ha, un, tamam un.
Ne kadar?
Un, 1 kilo un.
Un, 1 kilo un.
Ötekini de yazdın mı?
Toz şeker yazdım. Ne kadar?
Ay, toz, 2 kilo da toz şeker.
2 kilo toz şeker.
Tamam. Şöyle böyle hani yuvarlak beyaz top gibi. Yok, top gibi yuvarlak değil. Beyzi beyzi. Ay anlasana, kıt kıt kıdak kıt kıt kıdak. Sarısı var kabuğunun içinde.
<laughs> Yumurta, yumurta.
Ay yumurta yumurta. Ne güzel.
Beş mi dedin? Kaç yumurta?
Beş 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 yumurta.
Beş yumurta.
Eskiden ne güzeldi değil mi kız? Ha? Valla bahçedeki şeyden taze taze alırdık. Şimdi artık tavuk mavuk kalmadı. Aa, tavuğu hatırladım. <laughs> Tavuğu hatırladım. Ay ne kötü oldum. Vallahi konuşmaya yeni başlayan çocuklara döndüm Sabahat. Yazdın mı? Nebahat, Nebahat.
Sabahat mi? <laughs> Peki başka canım yazdım.
<laughs> Yazdım.
5 yumurtayı yazdım.
Ne yazdım ben? Ha? Bir de şey yazacaksın.
5 yumurtayı yazdım.
Beyaz su.
Beyaz. Süt, süt, süt.
Beyaz su, süt süt. Ha.
Süt ne kadar?
Yarım kilo da ondan.
Süt yarım kilo.
Yarım kilo. Tamam. Gerisi evde var zaten.
Peki canım.
Tamam mı?
Aa, anladım. Sen revani yapacaksın galiba.
Ben ne yapacağım ne bileyim adını. Bunu da zaten bakkala okutacağım. Öyle hariç. Hadi sen geç kalma, bir an evvel git.
Gideyim dadıcığım hadi.
Hadi. Hadi hayırlı yolculuklar evladım.
Hadi canım. Allah'a emanet ol dadıcığım.
Ah, sen de Allah'a emanet ol evladım.
Olmaz mı canım? Ah bunu unutmuşum ben.
Bu bakkaldan al. Bakkalın adı neydi be?
Nereden aklına geldi Allah aşkına Piraye'nin bizi operaya davet etmek Doğan?
Lütfü'nün bir tanıdığı 4 kişilik davetiye vermiş. O da Türkan'ı aramış.
Türkan gitseydi işte.
Türkan'ın bu akşam çok ünlü bir artistle röportaj yapması gerekiyormuş. 15 gün önceden randevu almış.
Sonunda bize kaldı desene.
Aha.
Ne varmış operada?
Bir bakalım ne var.
Gazetenin yüzünü bile görmedim bugün ne?
En sevdiğin opera Carmen. Ya, gördün mü?
Yaşasın iyi bari.
Ama aksi gibi ay sonu. Son kalan parayla da anneme hediye alacağız, unutma.
Benim de 5 param yok.
Neyse canım, operaya nasıl olsa para vermeyeceğiz. Oradan çıkınca da doğru eve gideriz. Arabanın da benzini var. Heh.
<laughs> Selamun aleyküm Cafer Efendi oğlum.
Cafer Efendi mi? O da kim Bacı Kalfa?
Sen bakma bana. Neydi senin adın?
Vallahi bana 30 yıldır bakkal Sefer derler.
Ay Cafer Efendi oğlum. Hadi bakayım.
Bunları mı istiyorsun?
Ne zannettin ya? Elindeki name mi?
Dur dur babalanma hemen.
Sen de lüzumsuz kelam etme. Ne bak. Heh, oku bakayım 5 yumurta.
5 yumurta. Hangisinden istiyorsun? 300 liralıklardan mı, 200 liralıklardan mı?
Hangisi taze?
Hepsi taze.
Taze de niye fiyatlar farklı öyleyse?
Kırık olanlar 200 lira.
Öyle mi? Taze mi ama?
Hepsi taze.
Ay yok, ben ne mi lazım? Böyle hepsini teker teker ışığa tutacağım bakacağım, tamam mı?
O eskidendi.
He.
Şimdi hepsi taze.
Hepsi taze.
Evet.
<laughs> Peki kaç para dedin sen?
Kırıklar 200 lira, sağlamlar 300 lira.
40, 300 lira sağlamla. <laughs> Pahalıdır vardır bir hikmeti derler değil mi evladım? O zaman şöyle bir şey yaparım şimdi. Sen o sağlamlarından 5 tane seç, hafifçe çatlat bana ver. Oldu mu evladım?
Senin annen güzel mi bacı kalfa?
Annem tabii güzel. Şuna bak. Çirkin olsa beni doğurur muydu? Münasebetsiz.
Oo.
Ah, nasıl olmuş soframız?
Babamın tabiriyle aliyülala, fevkalade. Gençlerin diliyle harikulade.
Harikulade mi öyle mi diyor gençler?
Farkında değil misin? Çoğu harikulade diyemiyor, sürpriz diyemiyor.
Aa, bak onu biliyorum. Çoğu sürpriz diyor değil mi?
Ya piyano, 10 kişiden 8'i piyano diyor. <laughs> Aa.
<laughs> Aa, genel mi acaba?
Yok, arıza bizde galiba.
Hay Allah, hay Allah, sigorta attı demek ki gene.
Nasıl atar?
Nasıl atmaz?
Atar atmasına da daha yeni yapmıştım. Onun için nasıl atar diyorum.
Herhalde teli zayıf geldi.
Yok, kuvvetlice yapmıştım.
Yetişin ey ümmeti Muhammed.
Ah.
Zulmetlerde kaydım.
Dur dadıcığım dur.
Geri gelsin ne olur geliş.
Geliyorum, dur kımıldama sen. Uzat bana elini canım.
Ay, ay Allah'ım.
Gel canım gel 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 gel.
Ay, ay ödüm koptu.
Ah, gel canım gel. Yavaş çarpma çarpma gel canım.
Ay.
Gel şöyle geç.
Bana bir ince tel bulun da sigortayı yapayım.
Beyefendi hiç güleceğim yoktu. Siz sigorta yapmasını bilir miydiniz?
Ha, şuna bak. Geçen defa attığında kim yapmıştı?
Yani şu eve doğru dürüst bir otomatik sigorta yaptırtamadık gitti.
Hepsini de ile ben mi düşüneceğim? Bu evde benden başkası yaşamıyor mu?
Aa, dur Allah aşkına Salim, huysuzlanma hemen.
Durun durun kavga etmeyin. Şimdi beyefendiciğim size ince tel mi lazım? Ben saçımın telinden vereyim bir tane olur mu?
Ya bırakın şimdi tatanıyı da bir ince tel bulun bana.
Sigorta tablosunun üstünde her zaman birkaç tane tel bulunur.
Bir de iskemle verin. Bulunur, bulunur da şimdi yok işte.
Hayda! Karanlıkta nereden anladınız beyefendiciğim olmadığını?
Şu iskemleyi versene.
Aman Salimciğim dikkat et canikom, olmaz mı? Gel canım yavaş yavaş yavaş. Heh.
Bana ışığı tutmazsanız bir şey göremem ki ben burada.
Al canım al al al.
Hı.
Aman ne var? İskemleyi tut evladım. Adamcağız düşüp kafasını gözünü yarmasın.
Maşallah. Bacının da pek nezaketi üstünde bu akşam.
Ne var? Dur dur. Ben de mum tutayım bari. <laughs> Gördün mü kız mumun adını unutmamışım.
Kayıttayız değil mi?
Evet.
Ben sizin derginizi hiç okumadım.
Ne tür dergiler okuyorsunuz siz?
Vallahi ben daha çok magazin dergilerine bakarım.
Bakar mısınız?
Evet, okumaya pek vaktim olmuyor. Başlıklarına şöyle bir göz atar, resimlerine bakarım.
Bizim dergimiz çok ciddi bir dergidir Ateş Bey. Sizin kişiliğinizde sanat ortamınızın sosyokültürel yapısına yeni bir boyutla yaklaşmak istiyoruz.
Yaklaşın bakalım nasıl yaklaşacaksınız?
Bu mesleğe nereden ve nasıl merak sardınız diye başlasak?
Genellikle sanat yaşamınız nasıl başladı diye sorarlar. Ama siz madem böyle sordunuz cevaplandırayım. Efendim insan genç ve yakışıklı olunca etrafı önce kışkırtıyor insanı. Sonra aynalar kışkırtıyor. Daha sonra ailesi madem bir baltaya sap olamadın bari artist ol diyor. Artist olmanın zor olduğunu anlayınca ben de mankenlikle başladım sanat yaşamıma.
Yani herhangi bir okula gitmeden.
Müsaadenizle ilkokul mektebini birincilikle bitirmiştim.
İlkokul mu? Hem ilkokul hem mektep nasıl oluyor bu?
Aslında lise okuluna da gittim ama malum hayat şartları, yaşam mücadelesi. Örneğin mesela
Peki mankenlikten oyunculuğa nasıl geçtiniz?
ilk acemilik yıllarımda çok sıkıntı çektim.
Peki ya son acemilik yıllarınızda?
Benim için halkımdan aldığım ödül büyük mükafat oldu.
Yani ödül mükafata mı dönüştü?
Kelimelerin önemi bu kadar ehemmiyetli mi sizin için? Ben sanat yaşamımın güç ve kuvvetini halkımdan aldım.
Peki siz halka ne verirsiniz? Hem güç hem de kuvvet mi?
Bu röportaj biraz tuhaf oluyor. Bir sanatçı halka ne verir? Şahsen benim özel fikrimi soruyorsanız söyleyeyim. Ben yaşamımı verdim halkıma. Hem de hiç karşılık beklemeden.
Belli oluyor Ateş Bey.
Teşekkür ederim.
Al Caniko, al. Aman Salim dikkat et, çarpılıp marpılıp da iş çıkarma başımıza akşam vakti.
Ama ne de güzel temennilerde bulunuyorsunuz.
Allah Allah, temenni olur mu canım? Dikkat et diye söylüyoruz.
Öyle mi söylenir? Ay Allah kahretsin.
Aman hadi.
Buyurun.
Sigortayı düşürdüm.
Düşürürsünüz. Ben dedim size sizin işiniz değil diye.
Senin işinize gel de sen yap.
Ama beyefendiciğim ben merdivenleri zor çıkıyorum. Ne işi var kanepenin üzerinde bey?
Ha, şimdi de sandalyenin adı kanepe oldu.
Durun canım durun, didişmeyin. Kırılmış, parçalanmış bu sigorta.
Ne olacak şimdi?
Büfenin gözünde bir tane olacaktı.
Sen dur dur ben getiririm. Bir dakika dur. Hemen bu.
Yarın bir elektrikçi çağıralım da iyice elden geçirelim şu sigortaları.
Ev satılıyor, ev satılacak, ev satıldı davasına her şeyini ihmal ettik şu emektar evin.
Ah, hadi çocuklar. Ama hemen buldum. Hay beyefendiciğim. Bak gördünüz mü?
Bu ne bu?
İşte sigorta istemediniz mi sigorta?
Sigorta mı bu?
Ne o?
Ne bağ, sen git bak Allah aşkına. Sigorta diye şişe mantarını getirmiş bana.
Vallahi. Ama ne bileyim beyefendi karanlıkta ne olduğunu onu da el yordamıyla buldum zaten. Üstelik parmağıma da çatal battı.
Piraye ile Lütfi neden operanın önünde randevu vermedi de burada verdi bir türlü anlamıyorum.
Piraye'yi bilmez misin? Lütfü'yle evlendikten sonra iyice bir tuhaf oldu. Sokakta randevu vermek kibarlığa yakışmazmış efendim.
İyi ama param yok dedim ya.
Canım iki gazoz içtik, merak etme ben öderim.
Mesele iki gazozla bitmiyor ki.
Başka bir şey de mi içeceksin?
Yok canım ben değil ya onlar içerse.
İçmelerine fırsat vermeyiz.
Nasıl?
Onlar girer girmez aa geldiniz mi der kalkarız olur biter.
Canım olur mu öyle şey? Hem bu ikinci oluyor.
Nasıl ikinci?
Tamam, hatırlasana. Birkaç ay önce yine beraber bir yere gitmiştik. Bütün hesabı Lütfi'ye ödettik.
Ha. Ama kabahat sendeydi, cüzdanını evde unutmuştuk. Bana bak, buranın sahibi bize kredi açmaz mı acaba?
Saçmalama İnci. Adamı tanımayız etmeyiz.
Görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Uğurlugiller bugün bambaşka havalarda. Bacı, Nebahat Hanım, Salim Bey, evde atan sigortayla, Türkan Uğurlugil ünlü artistimiz Ateş Bey'le, İnci ile Doğan da bir kafeteryada ay sonunun getirdiği kokozlukla boğuşuyor. Kiminiz kuştur uçar şairane, kiminiz balıktır pırıl pırıl, kiminiz düdüktür öter, kiminiz dumandır tüter. Dediği gibi Orhan Veli'nin Uğurlugiller de uçuyor, ötüyor, tütüyor. Ama hepsinin yüreceği yine de yalnız birbirleri için çarpıyor. Nedense üç ayrı cephede bu akşam Uğurlugiller zor durumda. Ama onlar böyle ne vartalar atlatmadı ki, ne zor saatler geçirmedi ki. İşte Türkan, bakın ünlü artistimizi nasıl köşeye sıkıştı.
Bir sanatçı olarak Türk ailesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şahsi kişisel röportajımın Türk ailesiyle ne ilgisi var?
İlgisi olmaz olur mu Ateş Bey? Aile toplumun çekirdeği değil mi? Sonra toplumsal rahatsızlıklar önce aile içinde başlamaz mı? Bilim adamlarımız kadar sanatçılarımızın da bu konuda kafa yormaları gerekmez mi? Film yapıyor, kitleleri etkiliyorsunuz. Bu filmleriniz televizyonda gösterildiği zaman milyonlarca insanı etki alanınıza almıyor mu?
Bunu ben değil, senaryo yazarları düşünsün.
Tarihi filmlerde de oynuyorsunuz. Senaryoları daha önce inceler misiniz?
Oho, senaryo okumaya vakit mi kalıyor sanıyorsunuz? Ben senaryoyu sette görürüm ancak. Sükseme uygun mu bakarım, değilse değiştirtirim.
Yani sizin için ölçü yalnız kendi başarınız, öyle mi?
Affedersiniz, çok yoruldum. Bunlar alışık olmadığım, düşünmediğim konular. Fotoğraf çekilmeyecek mi?
Resimleri daha sonra sette ilgili arkadaşım çekecek.
Yani siz benimle birlikte fotoğraf çektirmeyecek misiniz?
Hayır.
Yazık. Çok yazık. Biliyor musunuz? Ben sizde de bir sanatçı kişiliği görüyorum. Artist olmayı düşündünüz mü?
<laughs> Hayır, ben iyi bir yazar olmayı tercih ederim.
Birer viski alır mıyız?
Görev sırasında içki kullanmam.
Bakıyorum görevinizi çok ciddiye alıyorsunuz hanımefendi.
Size de aynı şeyi tavsiye ederim Ateş Bey.
Yok, yok bulamadım.
Eskiden bu evde her şey yerli yerindeydi. Şimdi neyi arasam koydunsa bul.
Bu bana taş mı? Demek iş hayatına atıldım atılalı ev kadınlığını unuttum öyle mi?
Ne münasebet canım, öyle bir şey demedim.
Bal gibi de söyledim. Ne yani gömleklerin yıkanıp ütülenmiyor mu? Yemekler lokantadan mı geliyor? Evi pislik mi götürüyor? Hı?
Çocuklar susar mısınız lütfen? Aa, ayı elektriğin bir sigortası attı, sizin bir sigortanız attı. Tövbe tövbe estağfurullah.
Asıl tövbe tövbe estağfurullah demek bana düşer.
Ben sadece sigortanın, sigorta tellerinin neden yerinde olmadığını sordum.
Doğan olsaydı şimdiye kadar 40 kere tamir etmişti bu sigortayı.
Hı. Şimdi de beceriksiz olduk değil mi?
Salim lütfen dikkatli konuş.
Dikkatsiz konuşan kim acaba? Ben şimdi bulurum o sigortayı. Ah!
Hop hop hop. Dikkat et, dikkat et Salim.
Allah kahretsin. Dizimi kırıyordum.
Dikkat et. Hay Allah, hay Allah.
Biraz ışık tutun bana.
Al canım, al, al, al.
Burada mı beyefendiciğim?
Al.
Lan işte burada duruyor.
Aa, ben nasıl bulamadım onu, hay Allah.
Ama tabii şişe mantarlarıyla bir araya konulursa bulunmaz. Ah!
Ay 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 Salim.
Ay! Allah kahretsin.
Lütfen dikkatli ve sakin ol. Lütfen Salimciğim.
Evet. Ama yavaşın.
Gel canım. Hı.
Karanlıkta bir şey görünmüyor ki.
Aa, ay ışık tutuyoruz ya.
Aa, çok aydınlatıyor seninki. Sen de bir yere çık bari.
Ama beyefendiciğim vallahi <laughs> ben ayakta zor duruyorum. Nasıl dururum iskemlenin üzerinde?
Al canım, al, al, aman.
Ay Allah.
Bir sigorta meselesini Laurel Hardy filmlerine çevirdiniz vallahi.
Şimdi de Laurel olduk değil mi? Bacı da Hardy herhalde.
Aa, aa.
Aa!
<laughs> Ben okuyup üfledim.
Nasıl yandı bu? Sigortayı takmamıştım ki daha.
Ben okudum üfledim beyefendiciğim.
Ha demek genelmiş arıza. Hay Allah, hay.
E peki bu sigorta nerenin?
Bak bakalım üstünde yazar herhalde Salim.
Nerede haydi nerede?
Aa, mutfakla aşağı odaların sigortasıymış bu.
Tabii ya, tabii.
Beyefendi Allah için. Benim yüreğim ağzıma geliyor. Bir arıza da bizden çıkmadan şu aşağı iner misin lütfen sen?
Gel canım.
Gerçekten Laurel Hardy olduk. Gerçekten.
Ay kızım. Neydi senin adın? Unuttum gene. Ay Nebahat. Nebahat'cığım bu Laurel Hardy ne demek? İyi bir şey mi?
Ah.
Merhabalar.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Hadi hemen gidelim. Hemen.
Durun ya, ne oluyorsunuz? İlk önce bir soluk alalım. Otur Piraye. Nasılsınız İnci Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin Piraye.
Merhabalar. Operanın başlamasına daha yarım saat var. 2 dakikalık yer, hemen gideriz. Acele etmeyin, tamam?
Olsun. Hemen gidip yerimize oturalım. Ne olur ne olmaz ha?
Oh, benim karnım çok aç. Siz ne yiyip içtiniz?
Sadece gazoz içtik biz.
Ben de tostla ayran söyleyeyim. Bir de sosisli sandviç. Sen ne istersin Piraye?
Dilli jambonlu bir sandviç, bir büyük ayran, bir de sütlü kahve.
Bakar mısınız lütfen?
Eyvah, eyvah, eyvah.
Operadan sonra bize gider çorba içerdik. Aman bacı bir mercimek çorbası yapmış, bayılırsınız. Oyalanmayalım burada.
Aa, tamam, onu da içeriz. Ama ben operayı aç karnına seyredemem.
Sandviçler gelinceye kadar ben de ellerimi yıkayıp geleyim.
Tamam, ben de geliyorum.
İnci, bunların ısmarladıkları en azından 20-30 bin lira tutar.
Bende 10.000 lira var.
Bende de 3 bin lira kaldı anneme doğum günü hediyesi aldıktan sonra. Yarın şirketten avans çekecektim.
13.000 lira yetmez mi?
Canım yeter mi? Burada bir jambonlu sandviç en azından 10 bin liradır.
Hay Allah. Ne yapalım canım, gerçeği söyleriz.
Nasıl söyleriz? O kadar tanımıyoruz ki, o kadar samimi değiliz.
Madem bu kadar çekiniyorsun, şirketinden avansı bugün çekseydin.
Yarından önce avans vermiyorlar.
Hayır, bana söyleseydin birinden borç alırdım.
Canım ne diye burada randevu verdiler, ne diye bilmem ki, ne diye, ne diye.
Ay Doğan, temcit pilavı gibi ne diye ne diye deyip durma Allah aşkına, sıktım vallahi. Teşekkürler. Ah.
Ay. Bana bak, onlar gelmeden kaçıp gidelim mi?
Ay sen iyice sapıttın. Şş, geldiler. Sen geliyorlar.
Mamalarımız gelmiş. Hadi bakalım hemen yumulalım.
Yumulun, yumulun.
Ne yani, teklifimi ciddiye almıyor musunuz? Güzelsiniz, alımlısınız, iyi konuşuyorsunuz. Sizden iyisini mi bulacak prodüktörler?
Görüşmemiz bitti sanırım.
Öyle rol ezberlemek falan da yok. Sessiz çekildiği için suflör söylüyor, siz söylüyorsunuz. Suflör söylüyor, siz söylüyorsunuz. Sonra güzel sesli bir tiyatro sanatçısı dublaj yaparak sizi seslendiriyor. Ne kadar kolay değil mi?
<laughs> Evet, çok kolay. Teşekkür ederim. Bu teklifiniz de konuşmamıza dahil oldu.
Ama sakın bunları yazmayın. Arkadaşlar topa tutarlar sonra beni.
Neden? Söylediğiniz iyi bir şey değil mi?
Vallahi iyi mi değil mi bilmem ama bizde film böyle çekiliyor.
Böylece ben de şöhret olursam televizyonda, beyaz perdede yeni bir sahte şöhret daha yetiştirmiş olacak, öyle değil mi?
Sahte şöhret mi?
Rica ederim, alınmayın. Ben kendim için söyledim. Hoşça kalın.
Akşamları yemekten sonra kahve içmeyeyim diyorum. Dayanamıyorum, gene içiyorum. Bu sefer de uyuyamıyorum.
Ya dadım da sağ olsun güzel olsun diye dolduruyor kahveyi.
Onu da doktora götürmemiz lazım değil mi?
Hı hı. O kadar söylüyorum ama nafile, nafile gitmem diyor, direniyor.
Bak tanıdığım bir hanım doktor var. Bir bahane bulup bacıyı onun evine götürelim. Doktor olduğunu söylemeyelim. Ne dersin?
İyi de nasıl bir bahaneyle götüreceğiz?
Sen bul bir şey işte. Eski bir ahbap falan diye uydur bir şey.
Ah, dur bakalım, <laughs> dur bakalım, dur bakalım.
İnci kolyen de pek yakışmış. <laughs> Bak sen şu Nurcihan Kalfa'ya.
Ah. <laughs>
Günlerdir onları tek tek dizmesi meğer doğum gününde sana hediye etmesi içinmiş değil mi?
Ya canım benim, hatırını kırmamak için hemen taktım ben de. <laughs>
Anneannenmiş değil mi?
Matah bir şey değil, taklit herhalde.
Yok canım, neden öyle diyorsun? Belki de değildir.
<laughs> Yok canım. Ölüleri hayırla anmak gerekir derler ama... Allah günahlarımızı bağışlasın, pek eli sıkı bir kadındı anneannem. Değerli bir şey olsa dadıma hediye eder miydi?
Ama anneannen yatalak olduğu zaman bacı çok iyi bakmış ona.
Vallahi bilmem, garip bir hatundu anneanne. Kim bilir ona da kim hediye etmiştir.
İyi akşamlar.
Canım iyi akşamlar, hoş geldin canım.
Öpeyim anneciğim. Nice yıllara.
Ah canım, ah çok teşekkür ederim. Tutsana şunu Salim. Ah canım, ne bu, ne? Ver bakayım.
Ay, bir eşarp. Hem de ipek. Ah deli kız, deli kız, deli kız. Kim bilir kaça mal oldu bu sanat. <laughs> Ne kadar pahalıdır dünyanın parası.
Biricik annem için dünyanın parası vız gelir.
Benim doğum günümü bir tıraş usulüyle geçiştir. Annene ipekli eşarp al. Değil vallahi.
Aa.
Ah kıskandı, kıskandı vallahi. İyi, al öyleyse sen tak. <laughs>
Doğan'la İnci ne almış anne?
Bilmem onlar operadan dönmediler daha. Ay ay.
Döndüler.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz, iyi akşamlar canım.
Bakın kimleri getirdik.
Merhabalar, merhabalar.
Aa, hoş geldiniz Piraye Hanım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu saatte rahatsız ettiğimiz için özür dileriz. Ama Doğan ısrar etti. İlla gelin bacının yaptığı mercimek çorbasından için diye tutturdu.
Ay çok iyi söylemiş ama maalesef çorbamız kalmadı. Onun yerine birer çayla birer dilim pastaya ne dersiniz? Ha?
Ben asla hayır demem. <laughs>
Rahatsız etmeyelim lütfen.
Estağfurullah. Buyurun buyurun şöyle.
Doğum gününüzmüş. Ancak açık bir çiçekçi bulabildik.
Ay ne kadar naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Zahmet etmişsiniz. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Bir inci yavrum şunları suya koyuverelim.
Anneciğim biz de size bir şey aldık.
Ah canım, canım, canım.
Ben seçtim. Bakalım beğenecek misiniz?
Beğenmez miyim hiç?
Bir çift inci küpe.
Ah, ah, ah çok teşekkür... Aa, ne kadar güzel. Bakın gerdanlığımla asforti oldu işte.
Tabii gerçek değil.
Ay öyle bakmayın Lütfi Bey. Boynumdaki de gerçek değil zaten.
Değil mi?
Değil.
Biraz yakından bakabilir miyim?
Buyurun. Ay. <laughs>
Bakıyorum kolyen Lütfü Bey'i pek ilgilendirdi anne.
Aa, siz bilmiyorsunuz öyleyse. Lütfiye babası büyük bir mücevherat mağazası açtı.
Öyle mi?
Aa, mücevherat diye büyütme şunu canım. Kuyumcu desene.
Öyleyse anlıyorsunuz bu işlerden.
Hem de nasıl Paris'te bir yıl büyük bir mücevhercide çalıştı.
Ha, öyle mi? Hiç bilmiyorduk.
Öyle ya, epeydir görüşmüyorduk.
Ya.
Nebahat Hanım teyze, şunu bir çıkarabilir misiniz?
<laughs> Tabii tabii çıkarayım. Ama pek heyecanlanma evladım. Anneannemden kalma değersiz bir şey.
Bana pek öyle gelmedi. Evet. Ne kötü dizilmiş bu. Bu kopmuş muydu?
Evet.
Tabii ya. Bu yanlış dizilmiş. Şimdi bunların aralarında milimetrik büyüklük farkları vardır.
Türkan, sen çayı demler misin?
Peki babacığım.
Hadi bakalım çaylar hazır
Aa.
Ah.
efendim, buyursunlar.
Ah canım dadıcığım sen yatmamış mıydın?
Teşekkür ederim.
Yattım ama evladım, uyku tutmadı ne var şimdi? İçimde tuhaf bir heyecan, sağa döndüm, sola döndüm, bir türlü olmadı.
Aha, bu muhteşem bir şey.
Hay kim o? Ay ödüm patlıyordu.
Ay sen burada mıydın oğlum?
Bunun bir eşi Paris'te, öbür eşi New York'ta.
Neyin?
Yeryüzünde ancak 15-20 kolye var böyle.
Ay ne söylüyorsunuz siz Lütfi Bey?
Bir dakika, ne var? Benim kolyem ne arıyor bunda?
Bu kolye en az 80 milyon eder.
Ne dedi?
Ne dedin?
Dalga geçmiyorsun değil mi Lütfü?
Bir yanlışlık olacak herhalde evladım.
Küçük bir servet bu Nebahat Hanım teyze.
Ay, çocuklar, çocuklar şu tepsiyi tutun. Sonra da beni tutun. Ay 180 bin lira dedi adam.
Ne 80 bin lirası? 80 milyon dedi.
Yanlış duymadık ya. 80 milyon mu dediniz?
Evet. Menşei Hindistan bunun. Tabii iyice elden geçirilmesi, yeniden usulüne göre dizilmesi gerekecek.
Ay inanamıyorum, kulaklarıma inanamıyorum vallahi. Yanılıyorsunuzdur mutlaka evladım.
Yanılmıyorum. Yarın iyice bir inceleriz.
Dur şunu. Vallahi evladım sen inceler misin, incelemez misin? Ne yaparsan yap. Şimdi benim kolyemi bana ver. Ay, ne var? Şey çocuklar, biriniz bana bir bardak su getirin. Hadi bak. Hay yüreğim iniyordu az daha. Ha. Beyefendiciğim, 80 milyon ne demek?
Evet.
Ne demek değil ki Karamırnam, ne demek değil ki. Seni gidi kirli çıkı seni. Yarından tezi yok, odanı alt üst edeceğim. Kim bilir neler sakladı.
Hayır be.